Canlar, uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Bugün kanatçı Belkıs ablaya geldik. Afyon sokağında şöyle güzel bir dükkan yapmışlar. Kanatlarını çok övdüler. Ben de bir deneyeyim dedim, hem de güzel bir çekim yapayım dedim. Güzel bir çekim yapacağız. Bakalım bizi neler bekliyor. Şefimizin yanına geldim. Şöyle tezgahın arkasına geçtim. Şefim kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler?
Allah iyilik sağlık versin. Teşekkür ederiz. Biz de iyiyiz. Şu anda halihazırda müşterilerin siparişleri.
Valla ürünlerimiz kendimiz hazırlıyoruz. Hepsi benim elimden çıkıyor.
Oo, çok iyi, süper.
<laughs> Öyle söyleyeyim. Mutfakta e, hep bayan çalışıyor.
Evet, belli zaten şöyle bir düzen tertip.
Evet, şu an, evet, kanat, evet, sosumuz kendimize ait.
Özellikle kanat var değil mi? Tamam, çok güzel. Bugün biz kanadı deneyeceğiz.
Evet.
Onun dışında hangi ürünleriniz var?
Adana, Urfa, ciğer, tavuk şiş, et şiş.
Çok güzel. Bayağı ürün yelpazesi varmış.
İsterseniz tepsi menümüz var. Kişi başı iki yüz elliye geliyor.
Porsiyonda yedi adet var.
Pilavı, ezme, hayda. Şu an herkese kişi başı iki yüz elli T L burası.
Burası üç kişilik.
üç kişilik.
Kişi başı iki yüz elli T L'ye geliyor.
Evet.
Bize kanat ve Adana yapalım.
Porsiyon olarak yapıyoruz.
Evet, porsiyon olarak yapalım. Onları bir deneyelim, denemiş olalım. Canlar, burası bu şekilde açık mutfak şeklinde tasarlanmış. Şöyle müşteriler oradan bakıp içeriği görebiliyor. Gerçekten düzen, tertip, hijyen çok güzel. Şöyle her taraf tertemiz.
Tavuk şiş. Tavuk şişi biz ızgara tavadan, buttan yapıyoruz.
Yani tavuk işleri buttan mı yapıyorsunuz? Çok güzel.
Evet, buttan yapıyoruz.
But daha lezzetli olur.
Evet, bunlar kanat. Bunlar şimdi hazırlandı soslanmaya.
Bunlar da kanatlar. Evet, çok güzel. Bunlar marinasyon yapılacak.
Evet. Bunlar da soslanmış olanlarımız bu şekilde.
Evet, marinasyon yapılmış ve burada hazır.
Evet.
Çok güzel.
İki gün en az dinlenmesi gerekiyor.
İki gün dinlenmesi gerekiyor.
Evet.
Çok güzel.
Bu Adana dürüm.
Dürüm. Evet, şu şekilde lavaşa yapıyorsunuz.
Tandır lavaşını yapıyoruz. Biz pide kullanmadık.
Çok güzel. Yine soslanıyor. O şekilde ızgaraya geçiyor. Peki şefim, paket servisiniz var mı?
Var. Paket servis de yapıyoruz.
Çok güzel. Sivas'ın her tarafına vardır galiba.
Yapıyoruz. Evet.
Yapıyor musunuz? Çok güzel.
Evet. Kiloluk ürünlerimiz var. Daha çok tercih ediliyor. Yarım, yani yarım kilo, bir kilo tavuk şiş, kanat.
Kiloluk ürünler güzel. Bunun da pilav var galiba.
Porsiyonlarımız bu şekilde.
Evet. Canlar, porsiyonlar bu şekilde hazırlanıyor ve servis ediliyor. Evet, hadi bakalım, bize afiyet olsun. Ben üst katlarının olduğunu bilmiyordum açıkçası. Çok güzel bir üst katları var. Ailenizle, çocuklarınızla, sevdiklerinizle şöyle gelip güzel bir yemek yiyeceğiniz çok harika bir mekan. Canlar, yemeklerimiz geldi. Bir porsiyon Adana yaptırdım, bir porsiyon da kanat. Özellikle kanatı çok merak ediyorum. Yancılarıyla geliyor. Ezmesi, haydarisi, çoban salatası, maydanoz soğan piyazı ve acı biber turşusuyla bana afiyet olsun. Kanat nasıl yenir kesinlikle en az bir kere yapmamız gerekiyor değil mi canlar? Şu şekilde bastırıyorsunuz üstten ve bu şekilde zaten sıyrılıyor kemiğinden, müsaadenizle.
Çok lezzetli ve özellikle marinasyonu çok iyi. Canlar, yemeğimizi yedik. Çaylarımızı beklerken Belkıs şefimi davet ettik. Elinize sağlık öncelikle.
Afiyet olsun.
Özellikle tavuğun marinasyonunu çok beğendim.
Dürümlerimiz şu an yüz yirmi lira. Tavuk şiş, Adana, Urfa, ciğer, köfte, et şiş yüz altmış lira.
Güzel.
Porsiyonlar iki yüz seksen, Adana, Urfa, ciğer ne yersek.
Tamam. Kilo işi kanat da var galiba sizde.
Kilo işi beş yüz, tavuk şiş, kanat beş yüz T L.
beş yüz T L. Güzel.
Sabah on, akşam on.
Sabah on, akşam on.
Evet, kış sürecinde şu anda böyle.
Güzel. Sınırsız kanat da varmış galiba sizde.
Evet, sınırsız kanadımız var. Tabağında kalırsa liste fiyatından, liste fiyatından yedi yüz elli olarak ödetiyoruz.
Ücretini ödüyor. He, anladım. Ama kalmazsa e, beş yüz elli T L şeklinde sınırsız yemiş oluyor.
Kalmazsa beş yüz elli. Evet. Evet, evet.
Çok güzel. Tüm Sivas'ı bekliyoruz.
Teşekkür ederiz inşallah.